Van Büyükşehir Belediyesi sahipli tehlikeli köpek ırklarının kayıt altına alınabilmesi için kısırlaştırma ve mikroçip takma işlemini ücretsiz yapıyor. Kısırlaştırılıp mikroçip takılan köpeklerin kimlikleri ise Tarım ve Orman İl Müdürlüğü tarafından veriliyor.
Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yayınlanan tehlike arz eden hayvan ırkları ile ilgili genelge kapsamında yasak ırklı köpeklerin kısırlaştırılması ve mikroçip takma işlemini ücretsiz yapıyor. Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı tarafından yapılan duyurunun ardından Van'da bu tür köpekleri bulunan vatandaşlar köpeklerini hayvan bakım ve rehabilitasyon merkezine getirmeye başladı.
İnternet üzerinden belediyenin böyle bir uygulama yapacağını duyurdu. Biz de Pitbull Terrier cinsi köpeğimizi belediyemizden ücretsiz kısırlaştırıp, çip taktırıp ve daha sonra kimliğini aldık. Böyle bir uygulama için belediyeye teşekkür ederim.
Bu köpeği doğuştan beri besliyorum. Instagram adresinden bu haberi duydum ben. Buraya aradım, görüştüm, gerekli bilgileri aldım. Bugün getirdim, köpeğimi teslim ettim. Bugün inşallah yani olumlu geçecek ve tekrar kavuşacağım evladıma.
Merkeze getirilen köpekler modern şartlar altında veteriner hekimler tarafından kısırlaştırılıp sağlıklı bir şekilde yeniden sahiplerine teslim ediliyor.
Tehlikeli ırk arz eden köpeklerin ücretsiz kısırlaştırma kampanyasını başlattık ve Van ilinde evlerinde tehlike arz eden ırk köpekleri besleyen hayvan sahipleri bize başvurdular. Ve biz burada ücretsiz kısırlaştırma işlemini yapıyoruz. Hayvan sahipleri de il tarım veya ilçe tarım müdürlüklerinde hayvanın kaydını yaptıktan sonra köpeklerini bizden teslim alıyorlar. Bu süre içerisinde çok fazla ücretsiz kısırlaştırma işlemi gerçekleştirdik. Cuma günü ayın 13'üne kadar, 13 Ocak'a kadar da kısırlaştırma işlemini ücretsiz olarak yapacağız.
Kısırlaştırma işlemi 13 Ocak 2022 tarihine kadar Sağlık Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Hayvan Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi'nde devam edecek.